Sayın Akgün, öncelikle hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, geçmiş dönemki milletvekillerinin bölgedeki yolsuzluklarla ilgili çok ciddi bir şekilde adımlar atmadıklarını gördük. Bu da AK Parti'ye ciddi bir oy kaybına sebep oldu. Az önce dediniz ki biz ço- e, Tekirdağ genelinde oy kaybetmedik. Rakamlara baktığımız zaman iki bin on dört ve iki bin on beş yedi Haziran döneminde Çorlu, sadece Çorlu'da beş bin beş yüz bir oy farkı var. İl genelinde de bu ciddi bir boyutlara gidiyor. Bence bunun sebebi geçmişteki milletvekillerinin bölgedeki yolsuzluk olaylarına göz yumması, yolsuzlukların üzerine gitmemesinden kaynaklanıyor olamaz mı? Siz seçilirseniz geçmişteki yapılan yolsuzlukların hesabını sormak adına ne yapacaksınız?
Şimdi tabii değerli arkadaşlarım, ben e, mecliste gitmediğim için, mecliste bulunmadığım için ve de e, bu konuların içine çok girmediğim için bugün yolsuzlukların Çorlu'da nasıl yürüdüğünü veya ne kadar bir yolsuzluk olduğunu bilme şansım yok. Ancak ben her zaman söylerim, sizler benim yakınlarımsınız. Çok bizi kişi tanıyan insanlar vardır. Ben hep şu ilkeleri savunmuşumdur. Ailemin bize verdiği terbiyeden dolayı Allah bizi aramla karşılaştırmasın, bizi onunla terbiye etmesin diye defalarca bu lafı kendime ederim. Yani bakın ben de yaklaşık yanımda yüz kişi çalıştırıyorum. Ama Abdurrahim kardeşimin sorduğu soruya geldiğinde evet, sinirlerim bozuluyor. E, duyuyoruz işte yolsuzluklar şöyleydi, böyleydi, paralel, çete, şu bu. Biliyorsunuz bizler de genel merkezimize kendimizi tanıtmaya gittiğimizde şok olaylarla karşılaştığımızı hep beraber biliyorsunuz. İşte şunu satar, bunu satar, su satar, sirke satar diye bazı şeylerle karşılaştık. Bizim milletvekilliği olduğumuz birinci günden itibaren Çorlu'nun huzuru için, yani Tekirdağ genelini konuşuyorum. Elimizden ne gelirse, ama yolsuzlukmuş, ama kaçakçılıkmış, ama şöyleymiş, böyleymiş diye bunlara biz izin verme şansımız hiç yok. Ben bizim kadromuzda da baktığımda yolsuzluk kelimesini, y'sini bilen arkadaşımın olmadığını biliyorum. Tabii zaman zaman geçen dönem yolsuzluklarla ilgili kim uğraştı, kim çalıştı? Ama ben Çorlu'nun huzuru için kendi hayatımı da, bedenimi de, kolumu da her zaman bu taşın altına koymaya hazırım. Bizi bilen bilir, bilmeyen varsa da gelir öğrenir. Öğrenmek isteyen, öğrenmek istemeyen varsa da onu gider kime sorarsa ondan da doğruyu öğrenir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.